<laughs> Evet, ben niye böyle saçma bir gülüş attım hiç bilmiyorum. Bugün sizlere yeni karakterimi göstereceğim. Artık bundan biraz sıkıldım. Yani bu yüzden başka bir karakter yapacağım. Hmm. Yani yeni karakterim bence o da güzel yani böyle. Hazır kremileri <laughs> almışken kullanayım dedim. Um, böyle arkamda bir tane çanta var. Üstümde bir tane nasıl yaklaştım ya? Um, e, böyle um, bir tane şey var arkadaşlar. Um, işte zırh <laughs> şeyi. Altında da um, top güncellemesi, işte futbol herhalde, ne bileyim ben. Böyle yeşilli bir şey var. Aa, um, eldivenlerim de um, bir saniye. Böyle Cadılar <laughs> Bayramı'na özel bir şey. Cadılar Bayramı'ndan alıyorsunuz arkadaşlar bu eldivenleri de. Üst zaten normal geliyor. Altta da top güncellemesi. İşte um, kulaklık um, arkadaşlar. Aa, um, <laughs> Ay gözlüğü iki çıkarmamışım ben. <laughs> Neyse işte gözlük Luluka, o da ayrı bir güncelleme. Kulaklık klasik normal. Hmm, arkamdaki Kwami hmm, şey hmm, Miraculous Ladybug güncellemesi. Zaten bunu hepiniz biliyorsunuzdur. P K X D'ye yeni başlamayanlar. Altımda da normal klasik um, ayakkabı var. Hmm, bir saniye. <laughs> Ay ben niye buraya geldim? Um, evet. Böyle bir kombin yaptım. Bence güzel oldu. Hmm. <laughs> Zaten değiştirmeyi düşünüyordum arkadaşlar. Ama yani ben yine de size haber vermek istedim. Evet. <laughs> Böyle yürüyüş şeklimi de değiştirdim. Birden böyle yürüyorum. Bakın yürüyüş şeklim. Değiştirdim. Artık böyle moda yürüyüşü. Nasıl olmuş arkadaşlar? Yorumlara yazarsanız çok sevinirim. Kombin. Um, burada, burada bir şey var mı artık yani? Ne kadar zaman oldu? Yok. Hiç gelmiyor. Evet, neyse. Neyse uçarak <laughs> videoyu bitirelim.
Uçuyorum. Allah'ım yardım et. Çıkayım ne olur Allah. Allah'ım çıkayım. Hadi. Heh, çıktım. Gümmek dışarı. Cim cim drara. Cim cim drara. Okus pokus. Abrakadabra yere indim. <laughs> Evet arkadaşlar. Kanalıma abone olup like atarsanız beni çok mutlu edersiniz. Ayrıca <laughs> zili etkinleştirirseniz benim ım, ım, <laughs> videolarımdan her video yüklediğimde haberdar olabilirsiniz. Neyse. Ayrıca kanalıma abone olmanız lazım. Kreatör olmalıyım. <laughs> Neyse arkadaşlar. Olmasanız da olur ama abone olmak bedava, bana para gelmiyor. Yani bedava <clears throat> abone olmak bedava yani. Bir tuşa tıklayacağınız hep abone. Ne olur arkadaşlar bana yardım edin. Neyse. Kanalıma abone olup like atıp zil tuşunu etkinleştirmeyi unutmayın. Sizi çok seviyorum. Bye bye.